Merhabalar arkadaşlar. Efsane oyunla başka bir videoda yine merhaba. Yine birlikteyiz. Ben iGreen, bu yanımdaki de Leonidas. Yani solda gördüğünüz Buğra.
Ah.
Videodan kasıyor, bu yüzden küçücüğe getirdim. Tamam, kasmıyor.
Abi bence kısa yap, kısa yap.
Oğlum küçücük yaptım.
Abi kısa yap. Kısa da bir şey kısa da kısa da daha iyi kas, kasmıyor diyor. Ben de yaptım hatta. Bugün üç tane video çektim.
Normal iyidir.
E kaç dakikalık çekeceğiz biz şimdi?
Bilmiyorum. Ben ilk şu chest'i aldım. Ee, bir chest ve dört tane de torch.
Ben de manyetik modu açtım. Çok seviyorum ya.
Abi al şunu. Ben madene ineceğim.
Ya. Ama ben madene inmek istiyordum.
Bu si Oğlum ben bu seed'i özellikle seçtim. Bunun çok madeni var.
Dur ben de odun toplayayım da madene ineyim.
Sana niye baltayı ver?
Bana balta verecek. Ama koyun da keserim biraz.
Tamam, senin işin o.
Sonra madene ineceğim.
Şu anda solda gördüğünüz benim değil, Buğra'nın yüzü.
Merhaba.
Kafası, başı ne neresiyse işte. Diğer
Siz doğru zaten biliyorsunuzdur zaten.
yo bilmiyorlar bilmiyorlar.
Bilmiyorlar. Ha, tamam bilmiyorum.
Ama gösterebilirim yani.
Gösterebilirim.
Ha.
Ben ekran paylaşımını açarım.
Ne kadar da yakışıklı olduğumu görürler.
Ben ekran paylaşımını açarım. Veya doğru direkt kamerayı açarım.
Yok. Ya yok. E, Skype'ten kamera açınca hani şey oluyor ya.
Evet, altta gözüküyor.
Aynen. Skype bir dahaki vlog çekerken bari Skype'te çekelim o zaman, değil mi?
Bunu Skype'de çekmiyorum.
Aynen.
Ben zaten ellerimiz yakın abi.
Sen bizim eve gelirsin birlikte.
Dur bir dakika abi.
Sonra dışarıya çıkarız işte.
Dur bir dakika abi.
Kamerayla çekeriz. Cin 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 cin. Cin cin çıkacak, cin çıkacak.
Abi bu ağaç ne garip lan.
Hangi ağaç?
Bir ağaç buldum, çok garip ama keseceğim. Aa, rubber tree buldum lan.
Aa, dünyanın en güzel madenini buldum lan.
Rubber tree buldum.
Ben bu madeni zaten biliyordum, düştüm.
Oo. Elma. E sonra rubber tree'leri başlarım. Ben şeker kamışlarını özellikle toplayacağım.
Ya anladım.
İleride silah yapımında kullanacağım.
Ben direkt ilk bölümden crossbow yapacağım.
Ya abi crossbow. Ben şey yapacağım.
Crossbow akar.
Ben de musket with bayonet yapacağım. Ben çok seviyorum bunu.
Ben crossbow.
Crossbow o kadar güçlü olmayabilir ama ben çok seviyorum.
Kapı da çarptı.
Şu an Skype'den deli.
Skype'tan da birisi oha yazdı. Tam zamanında.
Bana da geldi lan, sana da mı geldi?
Ha.
Dur ben de biraz şimdi koyun geberteceğim.
Oğlum. Kaçıncı katta lava var? Hadi bir şey demem de çoğu zaman çölde bulunuyor bu katta. Lan lava düşüyor.
Abi sen de e, eşyanın kullanımını falan gösteriyor mu?
Ha?
Gösteriyor. Eşyanı şöyle diye yazacak. Durability diye bir şey yazıyor. Eşyanın üzerine doğru gel, durability diye bir şey yazıyor. Kazmanın üzerine.
Ben de Ken Pro Sut yazıyor.
Ha, ben de durability diye bir şey yazıyor mu? Onu nasıl çıkartacağım biliyor musun? F üç ve H'ye aynı anda bas.
Kazmanın üzerine gelerek.
Evet. Durability diye bir şey yazıyor mu sende? Şöyle kılıç yapayım bir tane.
Sağda bir şey gözüktü ama.
Ya, durability diye bir şey yazıyor mu üzerinde?
Abi yazıları okuyamıyorum ki.
O kadar daha aciz.
Hayır abi, okunmayacak kadar küçükler o.
Bende gözüküyor ama. Evet. Bende yemek var biraz. Elma var. Şimdi biraz...
Arkadaşlar serinin devamında girip çıkmalar yapabilirim. Kasıyor biraz.
Evet. Veya kendini kilitleyebilirsin. Ama sen yapma, tamam mı?
Neyi?
Sen yapma çünkü benimki de kapanır. Open to LAN'dan oynuyoruz. Serverimiz yok lan. Kurulmuyordu bizde.
Yazık. Çünkü biz Windows sekiz kullanıyoruz.
Evet, biz bize Windows sekiz yakışıyor. Abi ben şöyle bir ağaçların arasında gezeyim de belki elma falan gelir. Manyetik mod da açık ya. Gelen geliyor. Hmm, bir tane sapling geldi. Hmm.
Abi çıkacağım ya artık.
Neye çıkacaksın abi?
Abi ser şeyden.
<clears throat> Madenden mi?
Hayır, tek oyunculudan.
Niye abi?
Abi kasıyor ya, bayağı kasıyor.
Abi deneyelim mi bakalım, sen çık bir.
Sen de çıkacaksın yalnız ha.
Tamam gösterin bakalım çıkacak mısın? Çıkınca olur mu? Yo abi, ha, bak, server closed diyor.
Heh. Ama bak server diyor.
Open to LAN'ı da aç.
Sonra bir bakıyoruz benimki girmiyor.
O zaman yüzde yüz fuck.
Arazi giriyor. Girdi. Zaten B F vlog çekerken görürsünüz ya.
Neyi?
B F vlog çekerken Doruk'un yüzünü görürsünüz.
Ha. Ne kadar yakışıklı olduğumu görürsünüz.
Diyor ki benim saçım çok uzun diyor, benden küçük.
Uzun demedim lan.
Bugün dedin hatta.
Hayır abi.
Adam.
Uzun saç çok fazla terletiyor dedim oğlum. Sonra
Ya ben, ben uzun saçım hiç terlemiyor. Ben şöyle.
oğlum ben şu anda bilgisayardan yanıyorum yalnız.
iki, üç.
Bildiğin yanmak yani. Başka bir anlamı yok.
İlk bölüm zaten Doruk ilk kere madene inecek. Sonra daha inmeyi kesecek.
Aynen.
İlk bölüm in, ineceğim falan dedi. Sonra inmeyeceğim dedi. Sonra sen in dedi.
Ben madeni sevmiyorum.
Abi maden sevilmez mi? Aa kömür var.
Kömür candır oğlum. Maden bitti lan. Bir dahaki bölümü sen çeksene. O zaman da benim yüzümü görsünler.
Tamam.
Hmm, arkadaşlar şimdi biz neden böyle yani bir dahaki bölümü sen çek diyoruz. Yani
Doruk'un yüzünü de görünmüyor.
biz e, diğer kanallar gibi değiliz.
Ben
Yani diğer kanallara sözüm yok. Sen daha iyiler. E, bizim kullandığımız program
Bandicam.
evet yarım saati beş dakikada yüklüyor.
Ya o kadar değil. Ben de o kadar da yüklemiyorum.
E, yani bu yüzden e, bir sürü video çekebiliyoruz ardı ardına.
Evet. Bende de var. Ama paralı yapmışlar adamlar. Ama bize parasız. Bize hack var.
Aa, onu da bir videoda anlatırım ben.
Anlatırsın zaten. Bende bir tane Cooper var lan.
Oha! Oğlum ne kadar kasıyor lan?
Game, rulet.
Lan! Tam zamanında ha. Hmm, niye yazamadın?
Benim bütün itemlarım bana geldi.
Ne? Abi,
İyi ki de manyetik modu açmışım var ya.
abi vallahi seni ama almanı sevmiyorum abi ya.
Vereceğim abi, vereceğim. Vay vay, kuarts toplamış. Vereceğim abi, merak etme.
Tamam.
T P o bana. Abi Enderman nasıl çıktı lan bir anda?
Lan sen Enderman'in gözüne sen baktın değil mi lan?
Yok lan, ben Enderman hiç görmedim ki.
Ben önce manyetik modu kapatayım.
Ben neredesin?
Tam şu an yanındayım. Al şunları al, şunları al.
Ben Enderman'i gördüm de gözüne bakmadım. O kadar da salak değiliz.
Şunu da al. Black.
Bilseydim pumpkin'le gelirdim.
Şunu da al, şunu da al, şunu da al. Senin meşalen var mıydı?
Lan. Ha?
Senin meşalen var mıydı?
Vardı.
Kaç tane?
Bir.
Ah şunlar da benden hediye olsun. Bir tanecik meşaleyle mi dolaşırlar abi? Ben şu an tam iki altmış dörtlük bir de on altılık var bende.
Ö. Hediyene bak, bir de sende olana bak.
Tamam sana az önce yaptım lan. Gel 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 sana bir altmış dörtlük daha vereyim. Al. Lan arkanda bir altmış dörtlük meşale var.
Hani.
Lan
Aa.
ma- manyetik modu açtım.
Abi bu videoyu hemen bitirmek istiyorum.
Niye?
Lanet gibi kasıyor.
Ben de şu an F P S on altı.
Ben de şu anda F P S göremiyorum. Yüzün F P S'yi kaplıyor.
Benim yüzüm mü?
Aha, üç F P S.
<laughs> Ben çekerken bende de oluyordu.
Sonra bir bakıyorsun yanına bir geliyor, otuz bir F P S. Abi sen yukarıya çık, ben geleceğim. Da bence bence birazcık da lava yüzünden kasıyor.
Uçuyorum. Ben aşağı doğru uçuyorum. Şu an ben e, şimdi ikinci bölümde ben tabii e, Buğra abiniz altı tane diamond buldu.
Ne?
Ben e, şimdi bugün video çektim demiştim ya üç tane. İkinci bölümde da altı tane elmas buldum.
Aferin sana.
Ve e, bir, bir ara ilk bölümde on iki tane diamond bulmuştum. Var mı geçen?
Abi.
Abi yeni rekor kırdım.
Ne?
Aa şey buldum. Kızıltaş şeyi buldum.
Yemin et lan.
Evet. Üf, Zeynep şey açtı.
Kötü Zeynep. Aha Kızıltaş. Ha.
Bak bana T P'leri aldıysan var ya.
Oğlum demir kazmam yok. Da sen niye kameranı da götürüyorsun?
Abi taşınıyorum. Zeynep televizyonu açtı.
Adam balkona çıktı ya.
Abi daha yer yok. Bir balkon kaldı o kadar.
Bu bölümü izleyen kızlar. Iy, bu Buğra çok tipsiz.
Ya siktir git abi ya.
İkinci bölümü izleyenler. Oo, bu çok yakışıklı. Zombi misin? Buğra mı? Zombi.
Ya abi yanıma niye geliyorsun ya?
Abi. Ben...
Ya bir kızıl taş diyor.
Oğlum demir kazma yok.
Benim demirlerime çökersen ben de sana çökeceğim ama.
Yok, kızıl taşlarına çöktü. Bu
Bak benim demirlerime çökme.
Abi bu videoyu da burada bitirelim mi?
Ya ka dak kaçıncı dakikadayız?
on üç.
Ya yürü git abi ya. yirmi dakikalık çekecektik.
Oğlum ölüyorum ama.
<laughs>
Basıyor.
Ya şey görüntü görüntüyü değiştir.
Bara bara bara. Ne?
Görüntüyü değiştir. Yani görmez.
Lan yarım saattir ben ne yapıyorum?
Sonra bulutları kapa.
Abi her şey kapalı yalnız.
Sonra F P S'yi max F P S yap.
Zaten.
Tamam o zaman iyi. Başka kimin iron kazması vardır biliyor musun?
Annem.
Buğra'nın.
Ee,
Yanlış cevap.
Ananza.
Annem bu.
Kızıl taş ver.
Git neden annenin? Aa zombi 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 zombi. <laughs> Ay zombi var arkanda. Gidiyor abi.
Hayır.
Ben lava atacağım onu.
Kafanı ekranın ortası.
Aa, lavda yanıyor. Lavda yanıyor.
Abi kafanı ekranın ortasına getirdim ya.
Aa zombi eti.
Bir F P S.
Yo dünyanın rekoru.
On sıfır oldu da oldu. O da o da tabii nuke patlatınca.
Of çöker. O zaman oyun çökmüştür.
Yo, çökmedi.
Aa Nikolit. Bunlar neydi? Ha Ferrus. Aa çakıl taşları. Bunlardan üç tane toplayalım. Çünkü macerator yapacağız. Nikolit. Ben bunların ne olduğunu bilmiyorum ama kömür olmadıkları kesin. Neymiş bunlar?
Abi ben yerimde kaldım, bir dakika bir şeye bakıyorum.
Ben şu an göremiyorum bile.
Oo, iron. Oo, elmas. Lan vurma. Ya ha zombi vuruyor. Lan yanlışlıkla kazmamı zombi attım. Ay bari madendeyken yapalım. Lan oğlum niye zombi geliyor? Lan gebereceğim. Doruk beni koruyacak. Kazmayla öldüreceğim.
Ben şu anda bir şeye bakıyorum. Oyun hakkında.
Abi niye zombiler hep beni buluyor lan? Beni çok sevmişler.
Abi hadi ya, on altı dakika oldu.
Pis lazım. Tamam abi bitir artık sen, ben devam edeyim.
Yoksa öleceğim. Bay bay ay, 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 arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bay bay.